Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve metin bir istikbale koyduğu kadar asıl fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir diyenlerin, vatan için kendi canını hiçe sayanların değerini biliyoruz. Ve bu değere sahip çıkıyoruz. Gece gündüz çalışıyoruz, üretiyoruz. Hayallerimizden aldığımız güç ve birliğimizden aldığımız cesaretle hiç durmadan aydınlık geleceğimize yürüyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılına, Anadolu'yu vatan edinişimizin 1000. yılına ve sonsuza. Geleceği bize emanet edenlerin değerini biliyoruz. Bu değerlerle Cumhuriyetimizin ilelebet mesut, muvaffak ve muzaffer olacağını biliyoruz.
Türk'üm diyene!